Kim bilir Ali şu an nerede, ne haldedir? Allah'ım sen bize merhamet et.
Su getirdim yenge, seni sakinleştirir.
Oğlumun ne durumda olduğunu Allah bilir. Sen bana su iç diyorsun. Ben yiyeyim içeyim, herkes de beni kınasın. İstediğin bu mu?
Seni uyarmaya çalıştım yenge. Çocuklara karşı davranışlarına dikkat etmeni söyledim. Ali hassas bir çocuk, kötü hissediyor dedim.
Saçma sapan konuşma. Bunu Ali'nin kafasına sokan sensin. Oğlum bugüne kadar asla böyle bir şey yapmamıştı. Ne sanıyorsun? Böyle yollara başvurarak beni dize getireceğini mi?
Bu bana ne kazandırır ki yenge? Yeri gelmişken sana bir şey söylemek istiyorum. Senin gözünde ucuz ve kötü olsam da ne ucuz biriyim ne de kötü. Allah korusun ama sebebi ne olursa olsun ben asla bir çocuğu kullanmam.
Boş yere bana masum kızı oynamaya çalışma. Bunu başkalarına yap sen. Oğlum eve dönene kadar bekle. O zaman sana gününü göstereceğim işte.
Lütfen beni bağışla yenge. Hayatını, evini kendi ellerinle mahvediyorsun sen.
Ben mi mahvediyorum? Ben mi yapıyorum bunu yani?
Başka kim olabilir yenge? Süheyl abinin ufacık bir hatasını affetmeye yanaşmıyorsun bile. Ailen söz konusu ama hiç taviz vermiyorsun. Her şeyden önce çocuklarını düşünmek zorundasın sen. Bunu da geç olmadan yapmaya bak. Yoksa elinde sadece bu kibirin kalacak.
Seni... Ali sağ salim eve dönsün bir. O zaman bana nasihat etmeyi gösteririm sana ben. Bu laflarını sana yedireceğim.
Al bakalım küçük hanım.
Teşekkür ederim.
Teşekküre gerek yok. Ben senin annenim. Ama senin aklın başında mı kızım? Kendini ne sanıyorsun? Kraliçe mi, prenses mi? Seni gören bütün zenginler seninle evlenmek için sıraya girmiş sanır. Ama sen burnundan kıl aldırmıyorsun. Bak kızım, aklını başına topla. Allah'a çok şükür olsun. Kısmet bizim de kapımızı çaldı. Allah'tan başka ne isteyelim? Nankörlük etme. Bir gün olsun şükretmesini bil. Aklını kullan, Asım'ın teklifini kabul et. Neden hayır diyorsun? O çocuk seni deliler gibi seviyor. Evi barkı var, durumu iyi.
Saçını boş yere ağartmışsın sen anne. Bu dünyayı hala anlayamamışsın çünkü.
Ne? Ne demeye çalışıyorsun?
Diyorum ki şu senin Asım beni seviyormuş gibi davranıyor sadece.
Ne demek şimdi bu? Yani Asım seninle evlenmeyecek mi? Bana dediğin bu mu? Asım seni kandırıyor mu diyorsun?
Evet öyle diyorum. Aklınca beni kandırmaya çalışıyor ama kendini aptal durumuna düşürüyor.
Hadi ama kızım bırak bunları. Bilmece gibi konuşup durma. Ne demeye çalışıyorsan açıkça söyle gitsin.
Açık konuşuyorum anne. Şu senin kankan Asım'ın annesi Sabiha teyze var ya, beni günaha kadar sevmiyor. Beni asla gelini olarak kabul etmeyecektir. Oğlunun benimle evlenmesine izin vermez. Göreceksin.
Demek öyle. Sana bunu düşündüren ne peki?
Çocuk değilim ben anne. Bu onun yüzünden okunuyor. Kesinlikle böyle bir niyeti yok. Asım bana istediği kadar teklif yapsın boşuna. Annesini asla ikna edemez o. Karşı karşıya geldiğinizde bunu sen de anlayacaksın. Görürsün. Bundan kaçınmak için her şeyi yapacak.
Madem öyle bu işi uzatmayalım. Sana ne yapacağını söyleyeyim. Hemen Asım'ı ara, onunla konuş. Ona de ki seni istemek için annesiyle beraber buraya gelsin. O zaman ne kadar ciddi ne kadar değil anlamış oluruz. Senin de ne kadar akıllı ya da ne kadar aptal olduğunu. Öyle bol keseden atmak kolay, her şeyden en son ben haberdar oluyorum nasılsa. Ha?
İstediğin buysa anne. Tamam. Hemen yerine getireceğim. Asım'ı arar, buraya gelmelerini söylerim. Ama bugün değil, yarın ararım. Yarına kadar bekle.
Yemeğini yesen, başımı ağrıtma benim.
Babası neyse oğlu da o. Başka şey duymak istemiyorum.
Kinza, çocukla böyle konuşma lütfen.
Neden? Niçin konuşmayacakmışım? Babasının dışarıda ne haltlar yediğini o da bilmeli. Sen umursamazken ben neden umursayayım? Niçin bunu gurur meselesi yapayım?
Kinza, beni değilse bile çocuklarımızı düşün. Evimizi mahvedecek bir şey yapma.
Öyle mi?
Evimi ben mi mahvediyorum? Bunu bile utanmadan benim üstüme yıkıyorsun. Evet, yine ben hatalıyım. Yine bütün suç bende. Sadakatimin bedelini ödeyen benim burada. Bana böyle karşılık verdin sen.
Neyin var canım? Ne oldu? Niye oturuyorsun? Acıkmış olmalısın. Al. Çikolatayı ye. Tadı çok güzeldir.
Hayır, istemiyorum.
Bak bu ilginç işte. İlk defa çikolataya hayır diyen bir çocuk gördüm.
Amca, ben çikolata sevmiyorum. Sana istemediğimi söyledim.
Acıkmışsındır ama okul kapanalı uzun zaman oldu. Gel sana yemek ısmarlayayım.
Aç değilim dedim ve ben seninle bir yere gitmek istemiyorum.
Peki tamam. O zaman seni evine bırakayım ben.
Evime mi? Nasıl?
Nerede oturduğunu biliyorum, merak etme. Seni evine ben bırakayım.
Eve gitmek istemiyorum.
Sen yoksa evden mi kaçtın? O zaman benimle gel. Hadi. Benim evimde seveceğin bir sürü şey var. Bir sürü oyuncak, yiyecek, içecek, her şey.
Hayır.
Ali nerede? Ali nerede? Söyle bana, oğlum nerede? Ne yaptın ona? Onu nereye götürdün? Oğlumu hemen bana getireceksin, anladın mı?
Yenge lütfen sakin ol, yoksa üzüntünden hasta olacaksın.
Nasıl sakin olabilirim Timur? Oğlumu hemen geri istiyorum Süheyl. Her neredeyse onu bul ve bana getir. Yoksa seni affetmem.
Senin yüzünden. Sen böyle yaptığın için gitti o. Deliliğin artık öyle bir boyuta ulaştı ki sonuçlarıyla hepimiz yüzleşmek zorunda kalıyoruz.
Benim yüzümden mi? Çocuklarım asıl senin sadakatsizliğin yüzünden.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.